Herkese cümleten merhabalar. Bozkurt'un Oyun Dünyası'na hepiniz hoş geldiniz. Çatışma alanı alfa haritasındayız. Hocam bu haritayla ilgili hiç iyi anılarım yok. Yani hiç iyi anılarım yok, sevmiyorum. Buradaki o çoğu oyunu kaybettim. Kazandıklarımda da yani bir şey kazanamadım. Para olsun, D P olsun. Yani elimde olan bir şey olmadı. Bakalım. Oynayalım, görelim. İyi olan kazansın. Arkadaşlar, konuşan Alexander Ovechkin'di. Kendisi Montana'mın kaptanıydı. Yanlışlıkla uçak gemisi bu ildi yapacağım derken Langley'e geçirdim. Yani Langley'e aldım ki uçak gemisini sevmeyen ben bunu yaptım. Ee, uçak gemisi bu ildi var kendisinde. Alaska'ya geçirip kruvazör bu ildi yaptım. İşte muhrip şeye geçirip Benham'a geçirip, Benham var bende, Hill var iki tane. Amerikan Premium muhribi. E, Hill'e geçirip topçu bu ildi yaptım kendisine. Ardından e, bir de uçak gemisine geçireyim dedim ama bu sefer Montana gitti. Yani dımdızlak kaldık. Montana'mız şu an kaptansız. William Hensley'i alınca artık bakacağız. Yani siz siz olun, dikkat edin. İki tane ağaç ayrı ağaç gemisinde kaptana ayrı yetenek ağacı yapmak istiyorsanız bunun için ekstra komutan D P'sini gözden çıkartınız. Çıkartmazsanız yapamazsınız. Ama premium gemide yapmak bedava hocam. Atıyorsun gemiye, ceza yok, bir şey yok. Tabi aynı devlet içindeki kaptanları, Amerikan devleti için kullanılan kaptanları mesela böyle yapabiliyorsunuz. Neyse, geyiği keselim. İyi oynayan kazansın tekrardan. Oynayalım, görelim. Bu Siegfried'le Kronstadt iki manyak arkadaş bu sağ tarafa gidiyorlar. Ben de mi onlarla gitsem, ne yapsam? Minnesota çıkmış. Minnesota, Minnesota. Bir de kruvazör belirdi. Kruvazör Alaska. Alaska. Bir de şurada bir Iowa belirdi. on K. Nasıl vurduysam iki mermi vurdu, on K vurdu. dört mermi attım zaten. Ön taretleri ateşlediğimiz için.
Bak bana ninjalık yaptırmayın, tamam mı? Bana ninjalık yaptırmayın.
Hadi. Hadi.
Üh, bize de köşk geldi. Bize de Iowa köşk yazdı ama artık köşkümü güvene aldığım için ani bir hasar çıkışı yaptım. Yani ani bir çıkış yaptım orada. Şey güzel bir hasar yedi Alaska. Sıra broadside duran, durmaya çalışan Iowa'da. on beş K'da kendisine.
Concentrate fire on the designated target.
Bir adet köşk geldi. yirmi iki bin hasar. Süper. Georgia gene döktürüyordu. O da dönerken yakalandı. Yakalanmayaydı.
All stations, concentrate fire on the target.
Vay be, vuramadık ya la. Ulan Neptün.
Hanging there. Help is on the way. All stations, requesting fire support.
Yani o herif ölsün. Sıra Alaska'da hocam.
Wilco. I need intelligence data. Wilco.
Öyle devam Alaska, öyle devam. Alaskacığım öyle devam.
All stations, requesting fire support.
Holy shit. Sona gelmişik be hocam.
All stations, requesting fire support.
Ulan kayaya çarpacağını hiç görmedim ha. Kayaya çarpacağını görseydim. Gittik biz de kenara sürttük. Neyse. Motora basıp geri çekilelim.
Confirm penetration.
Çok fenasın Georgia bugün. Bugün Georgia çok fena. Hadi hocam ya, ne zaman geri gideceğiz hadi.
Fire alarm.
on yedi bin daha. Süper bir hasarlar gelmeye başladı. Ah, anca hareket ettik.
Problem solved, sir. Fire alarm.
Our team has taken the lead.
Hocam ya adam avlıyor ki bize bir şey bırakmadı ya. Bize bir şey kalmadı ki. Kalmadı hiç bize bir şey. Biz avlayamadık. Biz ileri geri yaparken burada.
Good game, everyone. Hanging there. Help is on the way. Much obliged, Commander. Fordere Unterstützung an. All stations, proceed to capture that area.
Ne oldu kızım? Motor geldiği anda hızlanıp gideceğiz. Ağır. Hayzen. Biz gidene kadar orada Iowa, Hayzen işlenecekler adamlara. Hocam şurayı da ele geçirsenize.
All forces, capture that area.
Ele geçirseniz ya orayı da.
Abgelehnt. All stations, concentrate fire on the target. Received. I'm on it. Alle Stationen, vorrücken zum Erobern dieses Bereichs. Alle Stationen, vorrücken zum Erobern dieses Bereichs.
otuz saniye sonra motor takviyem gelecek. Şuradan Alaska geliyor ama görmüyorum ya. Bir denesek görmeden. altmış olmak için atalım, hiç olmadı. İyi git gönderdik mermileri ama sanmıyorum vuracağını. Yani. Engine'ı açtık hocam.
Mermiler kayanın üstünden şiir gibi geçti ya. <laughs> Ve Alaska'yı vurdu. <laughs>
Our victory is in sight.
İşte ağırda bir tane torpido var. Siegfried'de iki tane torpido var yani. İkinci on nokta niye on nokta sekiz? Hocam gemide şey var galiba bizim. Bayrak mı takmadık? Sanırım takmadan girdik. Ben de diyorum bu ikinci niye böyle? E, temiz yüz doksan bin. Allah bereket versin hocam. Temiz yüz doksan bin. Sanırım bayrak takmadık biz ya. Olabilir. Güle güle.
Enemy cruiser foundered.
Yüksek kalibremiz geldi. Küçük hanımla galiba ayağını taktığı da düştü. Onun için ağlıyor. Biraz da annesi ilgileniyor onunla.
Battle ends in five minutes.
Vur hocam vur, sabaha kadar vurabilsin. Sıkıntı yok. Yani anlatmaya gerek yok. Georgia hocam. Georgia diye yazılır. So much damage diye okunur yani. Harbiden öyle yani. Yüksek kalibreyi söktü, aldı, attı kenara hocam. Bu kadar basit yani. Bu kadar basit. Ya anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz yani. Adam bizden Kraken aldığı için bizden daha iyi bir performans sergilemiş ama biz de yüksek kalibre aldık. Yüksek kalibrede almak yani işte ekipteki en çok damage'i vurmak demek yani. Yüksek kalibre de öyle bir yüksek kalibre. Alaska kırk yedi kırk, kırk altı, otuz yedi, on dört, on iki, on. Yani benim Neptün orada dönemedim. Biraz yavaş kaçtı Neptün. Neptün yavaş kaçmayaydı. Ayar çekemedik ona. Çekeydik süper olurdu. Neyse. Bu seferlik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki macerada, bir sonraki maçta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Ha, kaptan deyip kaptan konusunda söylediklerimi unutmayın. Sakın sakın iki tane ağaç gemisinde sıfırlamayın. Fazladan elit komutan D P'si verirsiniz. Yani kaptanı sıfırlamak için genelde premium gemileri kullanınız. Bu sizin için daha iyi, daha güzel ve daha karlı olacaktır. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.